Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Evinizde yapılmış olan muska ya da büyü varsa bunları bulmamız için yapacağımız bir işlemdir bu. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı evinizin içinde bir yere koyun. Daha sonra bu kağıt uzun vade durduktan sonra evin içindeki muska ya da büyü tamamen etkisini kaybeder. Ve bir şekilde sizin gözünüzün önüne gelir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi, annesinizi yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın, dediğim gibi evin içinde bir yerde saklayın. Aynı zamanda ücretsiz yıldızarme bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan herkese ücretsiz yıldızarme bakımını da yapıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bizi takip eden Ercüment Hocam kanalında herkese ücretsiz yıldızarme bakımını sağlıyoruz. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere geri getirme işlemini anlatıyorum. Geri getirme işlemi evden giden eşi geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlem haklarla yazılır ve 20-25 gün içinde kişiyi geri getirir. Çizgi koyduğum yerler adınız, doğum tarihiniz ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafında da doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömmeniz yeterlidir. Arkadaşlar Ercüment Hoca'nın Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarına bakımını yapıyoruz. Bunun için tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirme işlemini anlatacağım. Gideni geri getirme işlemi hayatınızdan çıkan kişiyi sevgi ve aşkla geri getirmeye yarayan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için ikinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini aşağıda nokta koydum yerlere yazın ve bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları alacaksınızdır. Ve arkadaşlar ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazan tüm kardeşlerimin bakımlarını Instagram'dan yazıyorum, yapıyorum. Tek şartımız beni takip etmeniz Ercüment Hocam Instagram kanalını takip ediyorsunuz ve sorunuzu demeden soruyorsunuz. Allah'a emanet olun.